Güneş, bozkırın uçsuz bıçaksız ufuğunda batarken, gölgeler yavaşça kerpiç evin duvarlarına tırmanıyordu. Reyhan için bu akşam diğer akşamlar gibi değildi. On yıl. Dile kolay, bu çatının altında on yıl boyunca sabrını bir tesbih tanesi gibi çekmişti. O avluda yoğurduğu sadece ekmek değildi. İçine ümidini, gençliğini ve kimselere söyleyemediği sessiz hıçkırıklarını katmıştı. Ancak o akşam, evin karanlık köşesinde oturan kayınvalidesi, Esma Hanım'ın sesi, sessizliği bir bıçak gibi kesti. Reyhan, hamurun da senin gibi fersiz, senin gibi bereketsiz. On yıldır şu eve bir fidan veremedin. Soyumuz senin elinde kuruyup gidecek mi? Reyhan başını öne eğdi. Gözyaşları hamur teknesine düşmesin diye nefesini tuttu. İçinden sadece, "Ya Rabbi, sen her şeyi görensin" diye fısıldadı. Tam o sırada dış kapı gıcırtıyla açıldı. Kocası Kenan tarladan dönmüştü. Reyhan, Kenan'ın gözlerinde bir parça merhamet aradı ama bulamadı. Kenan'ın bakışları, güneşin kavurduğu toprak kadar sert ve kuruydu. Kenan, Reyhan'ın uzattığı suyu tek yudumda içti. Bardaktaki suyun serinliği bile onun kalbindeki kararlılığı yumuşatmaya yetmemişti. Annesinin keskin bakışları altında Reyhan'ın ömrünü adayacağı o cümleyi kurdu. Toprak su bekler Reyhan ama bu ev bir ses, bir nefes bekler. Olmadı. On yıl bekledik, nasibimiz bu evde değilmiş. Reyhan'ın dizlerinin bağı çözüldü. Kenan devam etti. Haftaya Leyla ile nikahımız var. Köy muhtarı razı geldi. Senin için artık burada yer yok Reyhan. Babanın o köyün en ucundaki taşlık arazisi duruyor. Oraya git. Madem ki sen meyve vermeyen bir ağaçsın, o çorak toprak tam senin dengindir. O gece Reyhan için zaman durdu. Bir küçük bohçaya sığdırdığı birkaç parça eşyası, bir de kimsenin söküp atamadığı imanıyla karanlığın içinde yapayalnız kaldı. On yıl önce dualarla girdiği o kapıdan şimdi bir yabancı gibi kovuluyordu. Ertesi sabah Reyhan, o taşlık araziye vardığında dünya sanki üzerine yıkılmıştı. Toprak güneşten yarılmış, her yan keskin çakıllar ve kuru dikenlerle dolmuştu. Ortadaki yıkık kulübe ise sadece hüzün kokuyordu. Reyhan bir taşın üzerine çöktü ve toprağa bakarak konuştu. Sen de benim gibisin değil mi? Seni de dışlamışlar, sana da bereketsiz demişler.
Tam o sırada köyün en yaşlısı, herkesin Nefise Ana diye hürmet ettiği o bilge kadın belirdi. Nefise Ana, Reyhan'ın yanına oturdu ve nasırlı elleriyle Reyhan'ın yüzünü okşadı. "Kızım," dedi. "İnsanlar sadece yüzeye bakar. Allah ise derindeki cevheri görür. Bu toprak buğdayı kabul etmez, çünkü o daha kıymetli bir şeyin peşindedir. O sabırla dokunulacak bir kırmızı altın bekliyor." Nefise ana kuşağının arasından bir bez torba çıkardı. İçinde garip kuru soğanlar vardı. "Bunlar safran soğanlarıdır Reyhan. İnsanlar buna hor bakar ama bu çiçek sadece sabrı olanın elinde açar. Şimdi bunları al, onları gözyaşınla değil, tevekkülünle sula. Allah, yarı yolda bırakanların değil, sabredenlerin yanındadır." Reyhan o günden sonra dünyadan elini eteğini çekti. Elleri, o narin parmakları, şimdi toprağı tırnaklarıyla kazıyan birer küreye dönüşmüştü. Her gün şafakla uyanıyor, o devasa taşları tek başına kenara taşıyordu. Köylüler uzaktan bakıp gülüyorlardı. "Bakın hele şu deliye. Kenan onu kovunca aklını yitirdi, taşları sulayıp ekmek çıkacağını sanıyor." Reyhan duymuyordu. O Rabbi ile baş başaydı. Kenan'ın yeni karısı Leyla ile köy meydanındaki kahkahaları bazen rüzgarla ona ulaşıyordu. Kenan Leyla'ya ipek şallar alıyor, ona en iyi atları koşturuyordu. Reyhan'ın ise sadece çatlak elleri ve her gün fısıldadığı duaları vardı. Kış yaklaşıyordu. Soğuk rüzgarlar kapıyı zorlarken Reyhan, ektiği her bir soğanın üzerine eğiliyor, onlara evlatları gibi bakıyordu. Ve o mucizevi sabah, gökyüzünün kızıllaştığı bir şafak vakti, Reyhan kulübesinden dışarı adımını attığında nefesi kesildi. O çorak, taşlık arazi, şimdi göz alabildiğine mor bir örtüyle kaplanmıştı. Binlerce safran çiçeği, gecenin çiğiyle ıslanmış, o narin mor yaprakların arasından kan kırmızısı tellerini güneşe uzatmıştı. Sanki gökyüzü yere inmiş, Reyhan'ın sabrını selamlıyordu. Tam o dönemde bölgeye yüz yılın kuraklığı çöktü. Gökyüzü bir damla yaş vermedi. Kenan'ın ve tüm köylülerin övündüğü buğday tarlaları sıcaktan kavrulup küle döndü. Hayvanlar susuzluktan kırılırken Reyhan'ın safranları o taşlık toprağın derinliklerindeki neme tutunmuş, inadına daha da canlanmıştı.
Haber bir yangın gibi yayıldı. Şehrin en zengin tüccarları, kıtlık yılında altın değerinde olan o kırmızı altını almak için Reyhan'ın kapısına geldiler. Gümüş sikkeler, altın keseleri Reyhan'ın önüne serildi. Ama o paraya değil, Rabbine bakıyordu. O artık sadece kovulan bir kadın değil, Reyhan Hanım olarak anılan bir bereket sembolüydü. Güneş alçalırken Reyhan tarlasının başında duruyordu. Uzaktan bir gölgenin yaklaştığını gördü. Gelen Kenan'dı. Ama o, eski mağrur Kenan gitmiş, yerine yoksulluğun ve pişmanlığın ezdiği bir adam gelmişti. Leyla, kıtlık başlayınca onu terk edip gitmiş, annesi ise pişmanlık içinde yataklara düşmüştü. Kenan, Reyhan'ın mor cennetine girmeye cesaret edemeden sınırda durdu. Reyhan, dedi sesi titreyerek, bize bir lokma ekmek, bir parça merhamet, her şeyimizi kaybettik. Reyhan, Kenan'ın gözlerine baktı. Orada ne nefret vardı ne de intikam. Sadece derin bir şefkat. Kenan dedi, beni buraya sürdüğünde bu toprak için çorak demiştin. Bak, Allah bu çoraklıktan bir cennet çıkardı. Ben sana hakkımı helal ettim ama bil ki rızık veren ne kocadır ne de tarladır. Rızık veren ancak Allah'tır. Reyhan, o günden sonra tüm köye umut oldu. Kendi kurduğu vakıfla binlerce yetime el uzattı. Hikayemiz burada biterken, şu soruyu kalbinize bırakalım. Sizin çorak deyip terk ettiğiniz hayatınız, belki de en güzel çiçeklerin açacağı toprağınızdır. Yeter ki tevekkül edin, yeter ki pes etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, kuşların rızıklandırıldığı gibi siz de rızıklandırılırdınız. Reyhan'ın mor tarlaları işte bu teslimiyetin meyvesiydi. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.